Ben de devam edeceğim.
Al birader.
Hadi gidin.
Devam devam. Sırayla. Gel. Gel bak bak.
Çekiyor mu şimdi?
İlk ben gidiyorum.
Oğlum oradan yukarı çıkıyorum şey.
Ya salak ben çıkacağım.
Dur ben gideyim dur bekle.
Ben gidiyorum oğlum. Ben ben gidiyorum ilk.
Çık çık.
Bekleyin lan Çık çık. Yasin koş koş hızlı hızlı.
Oğlum görünmüyor.
Hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Ulan ben göremiyorum önümü. Oğlum önümü göremiyorum. Işık. Yavaş.
Koş koş.
Allah
Salak efsane. Aha aha dön dön.
Nereye gidiyor bu?
Dön gidiyoruz. Şarkı açıyor.
Oğlum geri dönüş yok.
Yürü gidiyoruz.
Flaşı ver. Oğlum bu devam ediyor lan.
Ananı sikeyim orada bir şey var. Gel. Gidiyoruz mu?
Oğlum flaşı verin geri dönelim.
Biz gidiyoruz.
Oğlum geri dönün sonu kapalı.
Değil açık. Gel öteki yere gidiyor Yasin gel. Öteki yere gidiyor.
Oğlum karşıda bir şey var sanki bak bak.
Gel amına kodum.
Aa kedi ölmüş. Gel gel kediye bak.
İbi de gel gel.
Bir şey yemiş lan kedi. Bir şey yemiş kedi.
Ha? Oğlum anneni sikeyim lan. Yedi. Yedi bir şey yiyor lan. Kaç. Kaçın lan.
Var mı?
Kaçın. Kaçın. Kaç. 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 Oraya sikeyim.